Yeni bir on beş dakikayla devam ediyoruz. Hiçbir şeye vaktimiz yok. Eşe, dosta, hatta aileye bile kimi zaman ama bir şeye hep vaktimiz var. Acaba hep elimizin altında diye mi? Niye?
Her şey orada. Evden çıkmadan tüm hayatınızı bir cep telefonuyla yönetebilirsiniz. Siparişinizi verirsiniz, arkadaşlarınızla mesajlaşırsınız, finansal işlerinizi yaparsınız.
Hı hı.
Her şeyi buradan yapabildiğimiz için aslında bu vazgeçilmez gibi görünüyor hayatımızda. Ama şöyle bir gerçek de var, bu birçok şeyi de öldürüyor. Yani benim en çok üzüldüğüm noktası o, bir e, X kuşağı olarak e, diğer kuşaklarda gördüğüm şey.
Hı hı.
Ya umarım bu hikaye gerçek değildir. Gerçekliğini bilmediğim bir hikaye ama mobil uygulaması çalışmadığı için taksi çağıramayan çocuğun hikayesi. E, sadece elini kaldırıp taksi çağıracaksın. Yani bazı yaşamsal alışkanlıklarımızın tamamını bir noktaya, çok kötü bir noktaya doğru götürüyor, kabul ediyorum. Ama e, her şey burada. E, devletsel süreçlerimiz internette, finansal süreçlerimiz internette.
Hı hı.
Biz doğrudan eğitimi bile artık birçok noktada internet üzerinden veriyoruz. Özel eğitimler internette. İnsanlar birbirleriyle internet üzerinden iletişim kuruyorlar. Sosyalleşme dediğiniz şey internette. Bunların tamamı burada olduğu için bu vazgeçilmez bir hal almış durumda.
Evet. Bu kadar. Şimdi Osman Bey hızlıca özetledi. Teknoloji editörü Osman Demircan bizimle birlikte bu bölümde. Bir de e, tabii psikiyatrist e, Doktor İbrahim Bilgen bizimle beraber. Şimdi şöyle, e, bu kadar her şey e, elimizin altındayken gerçekten ama mücadele etmemiz gereken de bir durum var. Özellikle çocuklar özelinde. E, Osman Bey'in söylediklerinden yola çıkarak ay, hakikaten doğruysa, e, ya doğru değilse bile çarpıcı bir örnek olduğunu kabul edelim. E, mobil uygulaması olmadan taksi durduramayan bir genç. Eyvahlar olsun.
Yani tabii ki önemli bir bilgi ama tabii ki bir bilginin genel olması çok çok önemli bir şey. E, tüm çocuklar öyle değildir diye düşünüyorum. En azından öyle umut ediyorum. Yani yani ama tabii şimdi e, bazı şeyleri körleştiriyor doğru ama bazı alanlarda çok büyük pratikler kazandırabiliyor.
Benim de en büyük umudum bu.
Eğer ben bugün herhalde internet olmayacak olsaydı bugün e, ki en son programımızdan sonrasında e, bir terapist, psikoterapist olarak dünyada yüz on üçüncü bir kişi olarak ilk kez hayatımda Türkiye'yi temsilen bir Türk olarak oraya girme hakkını kazandım. Ama sekiz yıl boyunca internet üzerinden ben Amerika'da eğitimlerimi aldım, kendi üzerimde terapiler gördüm. Bunlar olmasaydı da ben bilgimi geliştiremezdim. O yüzden şuraya geleceğiz. Biz araçları amaçlarımız için kullanabiliyorsak bir problem yok. Ama biz araçlarımızın araçları haline geliyorsak bence problem çok büyük. O zaman farkındalıksız bir toplum halinde olmaya başlıyoruz. Bunların büyük bir kısmı farkındalıksızlıktan ortaya çıkmış şeyler tabii ki.
Hocam kesinlikle katılıyorum size ama şöyle bir gerçek de var arka tarafında işin.
Denge.
Ee, şimdi aile baskısı diye bir şey vardır ya, hani a, a, etraf ne der, bu, bu ne der, hani bu hala da aslında ülkemizde olan da bir şey. İnternet birdenbire bu kadar yayılınca bir kere bu baskı gitti insanların elinden. Çünkü anneyi babayı Facebook'ta bıraktılar. Ee, geri kalan kısmında insanlar çok rahat bir şekilde kimse ne deri hiç sorgulamadan Ee, bazı videoların ben varlıkların yani orada olmasına imkan, ya algoritma değil, hani yapay zeka hiçbir şeyin izin vermemesi lazım ama o video orada.
Hı. Hı.
İşte bu, bu da çok cazip geldi insanlara. Olmadıkları bir özgürlüğün içerisinde ve e, boğulmayacaklarını bildikleri derin sulara doğru yüzebiliyorlar.
Hı hı.
O derinliğe kadar gidebiliyorlar.
Yani bilmiyorum, burada yapmamız gerekli olan şey yani tabii ki ama gelişen bir dünyadayız ve bu bir gerçek. Yani sosyal medya değil. Bunu sadece ne olursa olsun artık davranışlarımızı sadece kontrol edebiliriz. Bu davranışlarımızı kontrol edebilmek için de anda olmamız lazım. Farkındalıklı olmamız lazım. Çocuklarımıza ben bugün bunu söylüyorum ama yani biz fark etmeden ebeveynler olarak her şeyi modelliyoruz. Bugün konuşmayı, Türkçe konuşmayı modellediğimiz için çocuklarımız Türkçe konuşuyor. Eğer e, başka bir dil konuşsaydık Fransızca, Fransızca konuşacaklardı. Davranışlarımızla modelliyoruz. Bugün hangi anne baba ellerinde telefona bakarak çocuklarımızla, telefona bakarak çocuklarımızla iletişim halinde olmaya başlıyoruz. Halbuki göz göze iletişim bugün için iletişimin en önemli şeyi, güven duygusunun en önemli şeyi.
Hı hı.
Bir kere e, böyle bir gerçek var. Yani sosyal medyanın ve bir taraftan internetin içerisinde olacağız. Var. Ama tekrar diyorum, bunları düzgün bir şekilde kullanabilecek, aile değerlerimizi, toplumsal değerlerimizi unutmayacak ama yerine göre de o sosyal medya ve internetten faydalanabilecek ebeveynleri modelleyebiliyor olmamız lazım. Eğer bir çocukla konuşmayı, onu dinleyebilmeyi, yargılamadan onunla birlikte oturup bir sofra adabıyla hep birlikte ailece yemek yiyebilmek gibi bizim kültürel bazı şeylerimizi, aile olabilme gibi değerlerimizi koruyamayarak herkes bir odada, bir koltukta, bir telefona bakmayı modellediğinde biz bugün çok konuşuruz.
Hı hı.
Çünkü bu gerçek, gerçekten bir gerçek var ki dünya oraya gidiyor. Artık biz A I'ları konuşuyoruz. İnternet, sosyal medya, Facebook, artık bunlar çok geride kaldı.
Burada şöyle bir veri var. Türkiye'de internet kullanımı yüzde seksen yedi virgül bir ölçülmüş. En son dünyada da yüzde altmış yedi. Aslında dünya ortalamasının da üzerinde bir internet kullanımı var Türkiye'de.
Her alanda en üstteyiz.
Ee, ve e, çocuklarda da. Şimdi acaba e, son zamanlarda artan bu e, dikkat eksikliği gibi durumların ya da hiperaktivite bozukluğu gibi durum vakaların e, sayısının artmasının bununla bir ilgisi olabilir mi?
Tabii tabii. Yani uyaran artmasına bağlı dikkat eksikliği özellikle çok yoğun olarak arttı. Otizm vakası oranları çok arttı. Hocam da katılacaktır. Ya şimdi
Çocuklar ve ergenler daha fazla etkileniyor olabilirler mi?
kesinlikle daha fazla etkileniyorlar. Şimdi şöyle bir şeye bakmak lazım. Hani davranışsal olarak tabii davranışlarımıza dikkat edelim, kendimizi monitör edelim ve ondan sonra ona göre davranalım. Yani şimdi böyle bir gerçek var ve ona göre davranalım. Burası bence gayet iyimser tarafı. Ancak şeyi de düşünmek lazım. Mesela bugün Instagram'da kaç kişi çalışıyor acaba? Biz Instagram'da on saniye daha fazla geç, zaman geçirelim diye. Şimdi bunun karşısındaki aile yapısının böyle bir becerisi yok. Ya bundan korumak için biz bağımlılık maddelerinin çoğunu niye devlet regülasyonlarıyla yasaklıyoruz, kısıtlıyoruz, sınırlıyoruz?
Bu da bağımlılık yapıcı şeylerden bir tanesi. O tarafını da belki hesap ediyor olmakta fayda var.
O tarafı da size şöyle sorayım o zaman.
Evet.
Notlarım arasında vardı çünkü. Ee, internet bağımlılığı da alkol ve madde gibi kimyasallara bağımlı olanlar gibi internet bağımlılığı olanlar da benzer beyin yapısına sahip. Beynin prefrontal bölgesindeki yapısal değişikliklerin de e, internet bağımlılığının ortaya çıkışında etkili olduğu ileri sürülüyor. Yani beyinde mi başlıyor aslında bir internet bağımlılığı da?
Evet, evet, bağımlılığın beyinle ilişkisine bakıldığında madde bağımlılıklarında veya kumar bağımlılığında aslında burada bilgimiz çok net. Kumar bağımlılığı olabiliyoruz. Kumar bağımlılığının sebebi ne? Sürekli dopamin deşarjı yapıyor. Sürekli ben bir şeye ulaşmaya çalışıyorum. Ulaştım, ulaşamadım. Arada ödüllendiriyor beni. Kumar bağımlılığından hiç farkı yok internet bağımlılığının. Nasıl kumarı kısıtlıyorlarsa internetin kısıtlanmasıyla ilgili kısım da aslında bu konuda mutlaka konuşulması gereken, özellikle genç yaşlarda. Çünkü niye genç yaşlarda, işte hocamın çok belirttiği gibi, hocam diyor ki ben şimdi bu internet olmasa yurt dışından eğitim alamazdım. Çok haklı. Biz de işte hepimiz şu anda online işler yapıyoruz.
Hı hı hı.
Ama erişkin haline gelmemiş insanlarda prefrontal korteks henüz beyni yeterince kontrol edemiyor.
Peki.
Onların sorumluluğu daha çok ebeveynlerinde. O yüzden de hani erişkin olana kadar ebeveynleriyle bu ilişkiyi kuruyoruz. Ebeveynlerde şöyle bir gap oldu. Şu an içinde bulunduğumuz mesela Discord'u kaç tane ebeveyn biliyor? Kaç tane ebeveyn bilecek? Yani ben
Ne kadar ebeveyn biliyor?
Hiç kimse bilmiyor.
hiç kimse bilemez.
Neredeyse <clears throat> hiç kimse bilmiyor ve çocuklar da biraz orada bu yüzden rahatlar. Ha, kişisel fikrimi sorarsanız e, bu, bu tarz neden kapatılıyor? Neden bir yaptırımla kapatılıyor? Neden e, çocuklar bunu kullanamıyor? E, a, kesinlikle aileler. Hani kesinlikle ailelerle ilgili bir şey. E, çünkü ailenin haberi yok, orada dönen şeyden haberi yok.
Hı hı.
Aile çünkü gerçek dünyayı biliyor. E, her yerde şu örneği veriyorum. Yani parkta çocuğunuz tanımadığınız biriyle konuşurken gördüğünüzde siz koşa koşa yanına gidip sen kimsin hassasiyetini gösterirken oyun konsolunda, bir, e, dijital platformların neredeyse tamamında, bunların hepsinde çocuklarla kimlerle konuştuğuyla ilgilenmiyorlar.
Hı hı.
Pedofil, pedofil de orada, e, sapkınlar orada, e, terör sempatizanları orada, herkes orada ve onlar orada bir iletişim halindeler.
İstismarların hepsi orada, suistimaller.
E, aile bunu kuramadığında da e, devletsel bir müdahale geliyor. Bu arada şey de var, hani sebep sonuç olarak bakıldığında konuya evet bir yasağın geliyor olması ve o yasağın beni de etkiliyor olması benim de çok canımı sıkıyor.
Değil mi? Evet.
Ama e, yasaklardan sonra yasaklanan platformlardan gelen geri dönüşlere bakıldığında haklı olduğunuzu biliyoruz, ülkesel hassasiyetlerinize saygı duyuyoruz. Bunlar bizim için de çok önemli ve gerekli çalışmaları başlatıyoruz. Yani kapatılan her platform bu şekilde geri dönüyor. Yani demek ki var arka, arka tarafında onlarda da bir şey var. Çünkü onlar da e, sorumluluğu atma konusunda çok başarılılar. Bu e, kapatılan oyun platformu, e, biz ailelere bir alan verdik oyunun içerisinde ve aileler çocuklarıyla ne yapıyor o oyundan görebilirler. Ya çözüm bu mu?
Yani oradaki pedofilinin ne işi var? Yani orada müstehcen görüntülerin oyunun içerisinde ne işi var? Sen bunu sorgulama orada. Aile kontrol etsin.
Aile burada oynasın de. Peki, peki.
E, o zaman da ülke seni kapatıyor. Öyle oluyor biraz.
Yani bu, bu connect hal şu anda sempatik bir internet kullanımından bahsetmiyoruz.
Hı hı.
Ve ebeveynlerle çocuklar arasında internet kullanımı dendiğinde başka başka dünyalar var. O yüzden hani belki yasaklamak doğru laf değil. Regülasyonla alakalı çok konuşuluyor.
Hı hı.
Eğitimle ilgili çok konuşuluyor olması lazım bu alanda.
Hı hı. Çocuklardan hariç, tabii genelleme yapamayız biliyorum ama çekingen veya utangaç kişilerin internette kendini daha rahat hissettiğini e, söyleyebilir miyiz?
Kesin kesin. Yani daha rahatlar çünkü o bir e, güvenlik alanı, yani en azından klavyeden kendi yüzünü göstermeden rahat bir şekilde yapabiliyor. E, anlatabiliyor dertlerini, söyleyebiliyor ve onlar orada çok daha fazla zaman harcayabiliyorlar. E, biz gerçekten, ben biraz daha genel konuşacağım, çok da az bir zamanımız var. E, tüm bağımlılıkları bir bütün olarak düşünebiliriz. Yani bunlar hepsi beyinsel. Yani insan dediğimiz varlık sadece psikolojik, kültürel bir varlık değil, sadece biyolojik bir varlık da değil. Yani sadece olayı biyolojik boyutla da anlatamayız.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, bağımlılıkların hepsi beyinsel, demin söylediğiniz gibi e, bir nevi nucleus accumbens dediğimiz yine no, dopaminin, e, noradrenalinin çok salgılandığı bir yerdir. Yani beta endorfin bile, yani kendi vücudunuzda spordan sonra hissettiğiniz o mutluluk hali doğal bir maddedir esasında.
Hı.
Bir eczanedir bizim zihnimiz.
Hı.
Mesela hepsi var içerisinde.
Hı hı.
Asetilkolin örneğin, nikotin de, bunların hepsi var bizde. Şimdi siz bunu bir craving dediğimiz, aşırı aş erme dediğimiz bir yer var. Siz ne kadar haz aldığınız bir şey olduğu zaman oraya puf diye dopamin salınıyor. Ve size aracılık eden madde neyse diyorsunuz ki bana bu mutluluğu sağlayan ne? A, bardak. A, ben bu bardaksız yapamam. Strese girdiğiniz her anda bu sefer neyi arayacaksınız? Bardağı arayacaksınız. Her strese girdiğinizde bardağı arayacaksınız. Peki bir insanın temel insani duyguları neler? Temel insani şeylerimiz ne bunlar? Sevgi, güven, bağlılık, E, aidiyet, e, birisi için özel olabilmek.
Hı hı.
Bunları nerede öğreniyoruz? Bunların hepsini ailede öğreniyoruz.
Ailede, evet.
Eğer sen kendi çocuğuna bunları temelde o evinde veremediysen sevgili kardeşim, sen bugün top bağımlısı, yarın bardak bağımlısı, yarın başka şeyin bağımlısını konuşuruz. Bu yüzden biz elimizdeki telefonları bırakıp doğru dürüst çocuklarımızla temel o insani ihtiyaçlarımızı sağlayabilecek önce sevgi bağımlılığını, dinleyebilme bağımlılığını verdikten sonra senin başka yerde bağımlılık çocuğun bir şey aramaz. Ben bunu diyorum, çocuklarımıza güvenmek zorundayız. Tabii ki kontrol edelim. Ama bir şey vermeyip, yapmayıp, sadece yasaklayıp, sadece yaparak hiçbir yere dünya varamadı. Hiçbir zaman da varamayacağız. O zaman nedir? Önce temel, önce şapkayı önümüze koyacağız ve düşüneceğiz. Ve iyi modelleyeceğiz. Bunu yaparsak bağımlılıklardan korkmayın. Bunları yaptığınız, çünkü her yerde bağımlılık imkanı var. Çünkü insanız.
Her strese girdiğimde neyi bana mutluluk sağlıyorsa onun bağımlısı oluyorum. O yüzden hedef bağımlısı olabilen toplumlar değil, değer bağımlısı olabilen toplumlar yaratmamız lazım. Bir şeyin sonucunu elde ederek onun mutluluğunu almaktansa sürecin içerisinde ona ulaşırkenin mutluluğunu almak da dopamin salgısı.
Hı hı.
Yani bir şeyi başarılı olmak, not almak değil, başarısız olsam da bir şeye ulaşabilmek için çalışıyor olmanın bağımlısı olabilmek de bağımlılık.
Hı hı.
Bu da dopamin salgılatıyor. Ben böyle toplumları arz ediyorum bu dünyada şahsen.
Yani bu dopamin veya serotonin e, mi,
Her zaman salınıyor ama süreçte de salınıyor, sonuçta da salınıyor. Hedonist ve sonuç elde etmelik, aldık mutluluk bitti, aldık mutluluk böyle değil. Neyi alacağını bildiğin sürecin bağımlısı olabilen toplumlar olsun isterim ben bu dünyada.
yani bu hormonların eksikliği öyle ya da böyle bir şekilde giderilirse o zaman bağımlılıktan kurtulmak da kolaylaşabilir mi diye bakalım.
Yok, öyle öyle çalışmıyor.
Yok.
Evet, öyle çalışmıyor. Şimdi hocam idealize bir senaryo anlatıyor. O bence de ideal olanı o. Ama şimdi biz bir takım bağımlılık maddelerini de yasaklıyoruz dünyada. Hani sadece bunu kültürel olarak, davranışsal olarak aşabiliriz demiyoruz. Çünkü insanın zaafları var. Birincisi bir bu. İkincisi henüz kendini kontrol edemeyenler var. Yani bu sadece ebeveyn ilişkisi kötü. Tabii ki bağımlılıkta aile ilişkisi kötü olan çocukların bağımlılığa daha yatkın olduğu bulunmuş. O yüzden hocam söylediği şey çok kıymetli.
Yaş düşüyor ama gün geçtikçe düşüyor.
Evet ama ama maalesef maalesef bu bağımlılığı yaratan tarafın da
Dünyada ne kadar yasaklaysan devamı düşüyor.
Hı hı.
kendine göre bir oyunu var. Yani orası kendi halinde duruyor da birileri gidip onu buluyor değil. Onun da çok aktif bir pazarlaması var. Telefonların içinde uygulamaları var. İşte sürekli gelen uyarıları var. Belki bu bir kullanma kültürü geliştirmek gibi bir şeyin de üstesinde e, gelmede yardımcı olacağını söyleyebiliriz. Yani onu da mutlaka altını çizelim. Bir de tekrar söylüyorum, bazı mecralar var ve yetişkinler henüz oraları hiç bilmiyorlar.
Hı hı.
Orada neler dönüyor hiç bilmiyorlar.
Oraları kurcalamamız gerekiyor çocuklarımız için.
Kesinlikle onları da biraz öğrenmek gerekiyor belki de.
Evet. Peki. Çok teşekkür ediyorum. Bu bölümün sonuna geldik. Osman Demircan, katkınız için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.